Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel peygamber çiçeği modelini anlatacağım. Çok hoş bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de modelimin bu şekilde. 9'a 9'un katlarından oluşmakta bu modelimiz. Yelek yapımında, hırka yapımında kullanabileceğiniz gösterişli, çok zarif bir model arkadaşlar. Ben size yapımını kısaca anlatacağım. Ben şişime 20 ilmek atarak başladım. Bir sıra ters örüp geldim ön yüze. Sizler de yapacağınız zaman lastiğini yaptıktan sonra ön yüze gelince modelinizi kurmaya başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane düzüm var. 1, 2, 3, 4. 5. ilmeğimin içinden battım, bir ilmek çıkarttım. Başını doladım, bir ilmek daha çıkarttım. Başını doladım, bir ilmek daha çıkarttım. Toplamda 5 ilmeğim oldu arkadaşlar burada. İlmeğimi bırakıyorum. Tekrar 4 tane düzüm var. 1, 2, 3, 4. Ve birinci modeli kurdum arkadaşlar. İkinci modelime geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Burada 5. modelimizden çiçek yapmıyoruz. Bu çiçeğimiz bittikten sonra buradaki çiçeğe başlayacağız. Bu modelimiz kaydırmalı olarak gittiği için arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Burada bir tane ters yapıyorum. Ve 4 tane düzüm kalıyor. 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeğim. Evet, modelimin arka sırasına geldim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örüyorum. 4 tane tersim var. Daha doğrusu evet 4 tersim. 4. Bir tane düzüm var. 8 tane tersim var. Evet, çiçeğime geldim arkadaşlar. 5 tane çıkardığım ilmeğe hepsini tek tek tersten şu şekilde şişimi geçirerek 2 kere başını dolayıp çıkarıyorum. Tekrar başını doluyorum, çıkarıyorum. Hepsine tek tek yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde 2 kere doluyorum, çıkarıyorum. 2 kere doluyorum, çıkarıyorum. 2 kere doluyorum ve çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, 5 ilmeğimizin 5'ini de aynı şekilde yaptık. Geriye kaldı 4 tane tersimiz. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeği. Örgümün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örüyorum. Burada 4 tane düzüm vardı şimdi arkadaşlar. 4 düzümü sağ şişime alıyorum. 2, 3, 4. Ve doladığım ilmeğin birini söküyorum ve serbest bırakıyorum. Tekrar 4 ilmeğimi sol şişime alıyorum. Ve bu çıkarttığım ilmeği uzatarak şu şekilde takıyorum. Ve önümdeki ilmeğin bir tanesiyle beraber örüyorum. Geriye 3 ilmeğim kalıyor. 1, 2, 3. Ve burada doladığım 3, 4 tane daha ilmeğim var. Onları da tek tek söküyorum. 1, 2, 3, 4. Ve dördüncüyü serbest bırakıyorum. Buradan 3 tane ilmek sağ şişime alıyorum. Bıraktığım bu ilmeği de şu şekilde sol şişime takıyorum arkadaşlar. Ve 3 ilmeğimi tekrar sol şişime takıp örüyorum. 3 tane düz. 1, 2, 3. Bu söktüğüm ilmeği de önündeki ilmekle beraber örüyorum şu şekilde. Ve geriye 4 tane düzüm var. 1, 2, 3, 4 ve bir ters. 4 düz. 3, 4. Evet. Arkaya geçtim. Kenar ilmeğimi örüyorum. 4 tane tersim. 3, 4. Bir tane düzüm. 8 tane tersim. 5, 6, 7 ve 8. Evet arkadaşlar, söktüğümüz ilmeklere geldik. Onları tekrar örmeden şu şekilde sağ şişime tekrar geçiriyorum. İpim de arkada olacak şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Ve devam ediyorum. 4 tane tersim. 3, 4. Kenar ilmeğim. Ön tarafa geldik. Tekrar ön taraftayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Burada bir tane düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi sağ şişime tekrardan alıyorum. Ve tekrar söktüğüm bu ilmeğin tekini daha serbest bırakıyorum. Şu şekilde. Sol şişime takıp önündeki ilmekle beraber örüyorum. Ve iki tane ilmeğim kalıyor burada. İki ilmeğimi de düz örüyorum. Ortadaki bu ilmeğimi de düz olarak alıyorum örmeden. Ve diğer bu ilmeğimi de bırakıyorum. 2 ilmek sağ şişime alıyorum.
Bıraktığım o ilmeğimi de sol şişime takıyorum arkadaşlar. Ve iki tane düz örüyorum. Bu ilmeğimi de önündeki ilmekle beraber şu şekilde örüyorum. Ve burada 5 tane düzüm oluyor. 5. Bir tane tersim. 1, 2, 3, 4 düzüm. Kenar ilmeğim. Evet. Arkaya geçtim. Arkada da kenar ilmeğimi ördüm. 4 tersim. Bir düzüm. 8 tersim. Evet arkadaşlar, önde örmediğim bu düz ilmeğimi de ters olarak örüyorum arkadaşlar. Ve kalan hepsini ters yapıyorum. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz ortaya çıktı. Ben size bir model daha anlatacağım. Kenar ilmeğimi örüyorum. 4 tane düzüm yapıyorum. 3, 4. Ve burada ortada düz giden ilmeğimi burada şimdi ters olarak yapıyorum. Çünkü buradaki çiçeğim bittikten sonra buradakine başlayacağım tekrardan. Kaydırmalı bir model olduğu için arkadaşlar. 4 düzüm. 3, 4. 4 tane de diğer modelim için başlıyorum. 4 düz. 1, 2, 3, 4. Evet, bu ters yaptığım modelim ilmeğimin içinden 5 tane ilmek çıkaracağım arkadaşlar. Önceki yaptığım gibi başını doluyorum. Bir tane daha çıkarıyorum. Başını doluyorum. Bir tane de çıkarttım. 5 tane ilmeğim oldu burada arkadaşlar. Ve 4 tane düzüm var. Evet, modelimin arkasına geldim. Modelimin arkasına kenarlarını örüyorum. 4 tane tersimi yapıyorum. 3, 4. Ve modelimin yaptığım yere geliyorum arkadaşlar. Burada da tekrar önceki gibi tersten ilmeğimi şu şekilde iki kere dolayıp çıkarıyorum. Batıyorum, iki kere doluyorum, çıkarıyorum. Doluyorum, çıkarıyorum. Hepsine tek tek başını dolayıp iki kere dolayıp çıkarıyorum. Bu şekilde. Ve geriye kalanları tersi ters düzü düz örüyoruz aslında arkadaşlar arka tarafında.
Bunu düz yapıyoruz. Ters, 4 tane ters. Modelimin ön yüzüne geldim. 4 tane düzüm. 3, 4, 4 düz, 1 ters. 8 tane düz. 4, 5, 6, 7 ve 8. Pardon, 8 taneyi düz örmüyorum. 4 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyordum. Ve ilmeğimin tekini söküp serbest bırakıyorum. Ve 4 ilmeğimi tekrar sol şişime alıyorum ve çıkarttığım bu ilmeği uzatıp şu şekilde takıyorum ve önündeki ilmeğin biriyle örüyorum. Şu şekilde. Geriye 3 ilmeğim kalıyor. Onları da düz olarak örüyorum. 3. Ve doladığım bu ilmeklerimi de tek tek sökerek sağ şişime alıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüyü serbest bırakıyorum. Bu taraftan 3 ilmek sağ şişime alıyorum. Bu ilmeğimi sol şişime takıp tekrardan ilmeklerimi sol şişime takıp örüyorum. 3 tane düz. Ve bu taktığım ipimi de önündeki ilmekle beraber örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar ve kenar ilmeğim. Modelimin arka tarafındayım. Kenar ilmeğimi örüyorum. 4 tane tersim var. 4. 3 tane çıkarttığım ilmeğimi örmeden arkada da bu şekilde alıyorum arkadaşlar. İpim arkada olacak şekilde. Geriye kalanlarını ters ters düzü düz yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Ön yüzüne geldim tekrardan modelimin. Kenar ilmeğini yapıyorum. 4 tane düzümü yapıyorum. 3, 4. Bir tane tersim. 4 düzüm. 3, 4.
Burada bir tane daha düz yapıp 3 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Örmeden aldığım ilmeğin birini tekrar bırakıyorum. 3 ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Bu ilmeğimi uzatıp önündeki ilmekle beraber örüp 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bu ilmeğimi de düz olarak alıyorum örmeden. Ortadaki ilmeğimi. Bu ilmeğimi tekrar serbest bırakıyorum. 2 tane ilmek sağ şişime alıyorum. Bu ilmeğimi de sol şişime takıp şu şekilde bu iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 1, 2. Bu ilmeğimi de öndeki ilmekle beraber örüyorum şu şekilde arkadaşlar. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi yaptım. Ters ters düz düz yapıyoruz arkadaşlar. Bu sırada hepsi ters. Örmeden aldığım bu düz ilmeğimi arkada ters olarak yapıyorum. Ters, düz. 4 tane ters. 3, 4. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ben size iki model olacak şekilde gösterdim. Şu şekilde. Çok güzel bir model. Yeleklere, hırkalara yakışabilecek bir model. Çok güzel, çok gösterişli bir modelimiz arkadaşlar. Şu şekilde. Ben kısaca size anlatmaya çalıştım. İnşallah anlaşılır olmuştur. Herkese hayırlı günler. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum inşallah arkadaşlar.